Siyah suların altında gizli bir dünya yatıyor. Karadeniz'in derinliklerinde yüz elli metrenin altında oksijen yok. Sadece zehirli gazlar ve en ilkel yaşam formları var. Bu karanlık diplerde insanlığın en büyük sırlarından biri gömülü olabilir. Belki de dünyadaki her kültürün hatırladığı o büyük tufanın gerçek hikayesi burada yatıyordur. on bin yıl önce burası bambaşka bir yerdi. Bugün Karadeniz olarak bildiğimiz bölge tertemiz ve yaşamla dolu dev bir tatlı su gölüydü. Kıyılarında ilk insanlar yerleşiyor, tarımı keşfediyor, altın işlemeyi öğreniyordu. Ta ki o gün gelene kadar. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Rus araştırma gemisi Atlantik iki, Karadeniz'in derinliklerinden aldığı tortu örnekleriyle bilim dünyasını sarsan bir keşfe imza attı. Bu çamur katmanları yirmi beş bin yıllık bir hikayeyi anlatıyordu. En alt katmanlar buzul çağının soğuk nefesiyle yazılmıştı. Bir tatlı su öyküsüydü bu. Jeolog Kazım Arıkan, foraminifera örneklerini analiz ettiğinde çarpıcı sonuçlar elde etti. Dreissena rostriformis ve Dreissena polymorpha, bu tatlı su midyelerinin kalıntıları Karadeniz'in bir zamanlar bambaşka bir ekosistem olduğunu kanıtladı. Bu minik kabuklar binlerce yıl boyunca yaşamış, ölmüş ve deniz tabanında katman katman birikmişti. O dönemlerde Karadeniz, Neo-Euxinian adı verilen devasa bir tatlı su gölüydü. Su seviyesi günümüzden yüz kırk ila yüz altmış metre daha aşağıdaydı. Jeofizik taramalarda bu antik kıyı hatlarının hala var olduğu görüldü. Sismik profillerde ise günümüzdeki deniz tabanının yirmi ila otuz metre altında eski nehir yatakları tespit edildi. Paleo-Dinyeper, Paleo-Tuna, Paleo-Dinyester. Bu antik nehirler artık su altındaki vadiler boyunca uzanıyor. Tuna, Dinyeper, Dinyester, Don ve Kuban nehirlerinden beslenen bu göl, çevresindeki gelişen uygarlıkların can damarıydı. Ancak en çarpıcı kanıt bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin yıllarında Robert Ballard'ın keşifleriyle geldi. yüz on beş metre derinlikte eski kıyı izleri hala görülebiliyordu. R O V Hercules kameraları, tatlı su salyangozu kabukları, ahşap parçalar ve hatta insan yapımı yapı kalıntılarını kayda aldı. Bu tatlı su gölünün kıyısında yaşayan insanlar Avrupa'nın ilk büyük uygarlıklarını inşa ediyordu. Karbon on dört tarihleme sonuçları bu yerleşimlerin yedi ila sekiz bin yıl öncesine uzandığını gösterdi. Varna kültürü dünyanın bilinen en eski altın işçiliği örneklerini üretmişti. Mezar kırk üçte bulunan toplam bir buçuk kilogram saf altın, altı bin yıl öncesinden bugüne ulaşan ilk zenginlik iziydi. Mezardaki asa başlığı, bilezikler ve taç, o dönemin sosyal sınıflarını ve ticaret ağlarını gözler önüne seriyordu. Hamangiya kültürü, renkli seramikleri ve spiral motifli sanatlarıyla dikkat çekiyordu. Köstence yakınlarındaki kazılarda bulunan düşünen adam ve oturmuş kadın heykelleri dönemin sanatsal derinliğini ortaya koyuyordu.
Durankulak mezarlığında keşfedilen bin iki yüz kişilik topluluk karmaşık gömme ritüelleriyle dikkat çekiyordu. Öte yandan Vinça kültürü binlerce kişinin yaşadığı büyük yerleşimler kurmuş, sosyal örgütlenmenin ilk örneklerini oluşturmuştu. Belgrad yakınlarındaki Vinça yerleşimi çağının en büyük şehirlerinden biriydi. Burada bulunan pişmiş toprak yazı örnekleri Avrupa'nın bilinen en erken yazı denemeleriydi. Bu insanlar cennetlerinin bir gün sular altında kalacağından habersizdi. Bu dramatik değişimin nasıl yaşandığı, onlarca yıldır bilim dünyasını ikiye bölen büyük bir tartışmanın merkezinde yer alıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Columbia Üniversitesi'nden William Ryan ve Walter Pitman, ezber bozan Nuh Tufanı teorisini ortaya attı. Marina Jeoloji dergisinde yayımladıkları makalede yedi bin altı yüz yıl önce Akdeniz sularının İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz Havzası'na felaket düzeyinde aktığını savundular. Teoriye göre buzul çağının sonundaki erimelerle yükselen Akdeniz suları Boğaz'daki doğal seti aştı. Bu doğal barajın çökmesiyle birlikte her dakika on beş milyon metreküp su, yaklaşık iki yüz Niagara şelalesi gücünde Karadeniz'e doldu. Su, saatte yirmi kilometre hızla ilerleyerek yüz altmış bin kilometre karelik alanı yuttu. Ryan ve Pitman'a göre su seviyesi günde otuz santim yükseldi ve bu felaket bir yıl sürdü. Çevredeki tüm topraklar sulara gömüldü. O günü sağ kurtaran insanlar evlerini, tarlalarını, mezarlıklarını ve tapınaklarını terk ederek kaçmak zorunda kaldı. Yaklaşık altmış bin kilometre karelik tarım arazisi, İrlanda büyüklüğünde bir alan okyanus tabanının altına gömüldü.
Bu büyük göç dalgası, Hint-Avrupa halklarının tüm Avrupa'ya yayılmasının nedeni olabilir mi? Arkeolog Maria Gimbutas'ın eski Avrupa teorisiyle birleşince tablo netleşiyor. Acaba tarım teknikleri, hayvancılık, madencilik ve hatta çömlekçilik bu ani göçle birlikte diğer bölgelere mi yayıldı? Ama bilim bu kadar basit değil. iki bin dokuz yılında Woods Hole Oceanography Enstitüsü'nden Livio Giosan ve ekibi Ryan Pitman teorisini radyometrik tarihleme yöntemleriyle test etti. Sonuçlar, selin önceden tahmin edilenden çok daha küçük olduğunu gösterdi. Su seviyesi yaklaşık otuz metre yükselmişti, yüz elli metre değil. Memorial Üniversitesi'nden Ali Aksu'nun başkanlığını yaptığı araştırma ekibi ise iki bin iki yılında daha da ileri giderek Karadeniz'in on üç bin yıl önce zaten denizle bağlantılı olduğunu savundu. Çukurova Üniversitesi'nden jeologlar, Türkiye kıyılarından aldıkları tortullarda on üç bin yıllık tuzlu su algleri bulduklarını açıkladı. Romanya Bilimler Akademisi'nden Nikolay Panin'in iki bin on birde yaptığı kapsamlı çalışmadaysa kesin bir sonuca ulaşıldı. Holosen döneminde Karadeniz'de büyük bir taşkına dair hiçbir su altı arkeolojik kanıt bulunamamıştır. Bu sonuç, büyük tufan teorisini ciddi biçimde sorguluyor.
Bugün baskın görüş, bu değişimin yaklaşık üç bin altı yüz yıl boyunca kademeli şekilde gerçekleştiği yönünde. Kırım Yarımadası açıklarındaki sondajlar, tuzlu su girişinin ani değil, yavaş bir süreç olduğunu destekliyor. Yine de bu kademeli değişim bile büyük toplumsal dönüşümlere yol açmış olabilir. Bu toplumsal değişimlerin izleri arkeolojik kayıtlarda açıkça görülebiliyor. Kanıtlar, altı bin beş bin yılları arasında Karadeniz çevresindeki kültürlerde büyük değişimlerin yaşandığını gösteriyor. Bu da bu geçiş döneminin dramatik etkilerine işaret ediyor. Varna Nekropolü'nde yapılan detaylı analizler bu geçiş döneminin izlerini taşıyor. En zengin mezarlar tam olarak dört bin altı yüz dört bin iki yüz arasına tarihleniyor. Bu zaman aralığı Karadeniz'deki büyük değişimle çakışıyor. Mezarların altın işçiliği, bakır çağı teknolojisi ve ticaret ağları ani bir kültürel sıçramaya işaret ediyor. Benzer değişimler Hamanjia kültürü yerleşimlerinde de gözlemleniyor. Çernovo'da ve Hırşova kazılarında beş bin civarında aniden terk edilen yerleşim katmanları bulundu. Bu katmanların üstünde bambaşka seramik geleneklerine sahip yeni kültürel katmanlar yer alıyor. En çarpıcı örnek Bulgaristan'daki Durankulak arkeolojik alanıdır. Henry Todorova'nın burada yaptığı kazılar on bin yıllık kesintisiz yerleşim ortaya çıkardı. Ancak beş bin beş yüz arasında dramatik değişimler yaşanmıştı. Eski mezarlık geleneği sona ermiş, yeni gömme ritüelleri başlamıştı. Seramik üretimi değişmiş, ev mimarisi çeşitlenmişti. Büyük değişimler aynı dönemde Vinça kültürü yerleşimlerinde de görülüyor. Belgrad yakınlarındaki kazılarda bu dönemde yerleşim düzenlerinin değiştiği tespit edildi. Eski büyük merkezler terk edilmiş, daha küçük ve savunmaya odaklı yerleşimler kurulmuştu. Peki bu değişimler göç hareketlerinin göstergesi olabilir mi? D N A araştırmaları ilginç sonuçlar veriyor. Aynı dönemde Avrupa'daki ilk tarım toplumlarında Anadolu kökenli genetik işaretlerin arttığı gözlemleniyor. Bu, büyük göç dalgalarının kanıtı olabilir. Ama en çarpıcı kanıt teknoloji transferinde görülüyor. Bu dönemde bakır işçiliği Balkanlardan Orta Avrupa'ya yayılıyor. Altın işçiliği teknikleri, seramik gelenekleri, hatta tarım aletleri hepsi bu kritik dönemde geniş bir coğrafyaya yayılıyor. Bu tarihsel değişimler başka bir açıdan da büyüleyici. Çünkü Karadeniz'de yaşanan bu dönüşüm insanlığın kolektif hafızasında derin izler bırakmış olabilir. Nuh'un gemisi, Sümerlerin Ziusudra'sı, Yunanların Deukalyon efsanesi, Hintlerin Manu öyküsü. Her kültürün hafızasında büyük bir tufan hikayesi var. Antropolog Claude Lévi-Strauss'un analizine göre bu hikayelerde şaşırtıcı biçimde ortak motifler bulunuyor. Mezopotamya'nın Gılgamış destanında Utnapishtim, tanrıların kendisini tufana karşı uyardığını anlatır. Yedi gün yedi gece süren yağmurdan sonra gemi Nisir Dağı'na oturur. Nuh'un hikayesi de benzer unsurlar taşır. Önceden uyarılma, gemi inşası, hayvanların kurtarılması, kırk gün yağmur, dağa oturan bir gemi.
Yunan mitolojisindeki Deucalion efsanesinde insanlığı cezalandırmak isteyen Zeus'un gönderdiği tufan anlatılır. Deucalion ve eşi Pyrrha, dokuz gün dokuz gece süren bu tufandan sağ çıkan tek insanlardır. Gemileri Parnassos Dağı'na oturur ve buradan yeni insanlığı yaratırlar. En çarpıcı benzerlik coğrafi referanslarda ortaya çıkar. İbranice'deki Ararat kelimesi, Karadeniz bölgesini de içine alan Urartu Krallığı'nı tanımlar. Urartu metinlerindeki Ay-Rat ifadesi, ayın dağları anlamına gelir ve bugünkü Ağrı Dağı bölgesine işaret eder. Sümer kaynaklarında adı geçen Dilmun diyarı, suların buluştuğu yer olarak tarif edilir. Bu tanım, Karadeniz'in boğazlar aracılığıyla Akdeniz'e bağlandığı noktayı çağrıştırır. Gılgamış destanındaki Utnapishtim, uzaktaki bir diyarda, nehirlerin ağzında yaşar. Bu ifade, Tuna Deltası bölgesini düşündürür. Hindu mitolojisinin Matsya Puranası'nda Vishnu'nun balık sureti Manu ve yedi bilgini büyük tufandan kurtarır. Bu anlatıdaki Kuzey Denizi'nin taşması ve dağların suya gömülmesi motifleri Karadeniz coğrafyasını anımsatır. Alman etnolog Frobenius'un kültürel hafıza teorisine göre bu kadar yaygın mitolojik benzerlik tesadüf olamaz. Ortak bir tarihsel olay, kolektif hafızada farklı biçimlerde korunmuş olabilir. James George Fraser'ın Altın Dal adlı çalışmasında iki yüz otuz kültürde tufan mitlerine rastlanmıştır. Bunların sekseni Karadeniz havzasına coğrafi olarak yakın bölgelerden gelmektedir. Geçmişin bu efsanevi anlatılarını günümüzle buluşturan en dramatik olay, Karadeniz'in yakın tarihinde yaşandı ve bu derin suların ne kadar tehlikeli olabileceğini gözler önüne serdi. Bugünün Karadeniz'i, dünyanın en tuhaf denizlerinden biridir. yüz elli metrenin altındaysa bilinen hiçbir okyanus canlısı yaşamaz. Bunun yerine ölümcül hidrojen sülfür gazları bulunur. Rus okyanus araştırmacısı Andrei Ostrovsky'nin hesaplamalarına göre Karadeniz'in dibinde yirmi sekiz ila altmış üç milyar ton arasında hidrojen sülfür birikmiş durumda. Bu zehirli rezerv tuzlu su girişiyle oluştu. Akdeniz'den gelen tuzlu su, tatlı sudan ağır olduğu için dibe çöktü. Burada oksijeni tüketerek oksijensiz koşulları oluşturdu. Organik maddenin çürümeye başlamasıyla tetiklenen bu süreç, sülfat indirgeme yapan bakterilerin faaliyetiyle hidrojen sülfür üretimine dönüştü. Bu süreç yaklaşık yedi bin yıldır devam ediyor. bin sekiz yüz doksanlarda Rus kimyager Nikolay Zelinski'nin ilk analizlerinden günümüze kadar hidrojen sülfür yoğunluğu giderek arttı. Günümüzde bu gazın üst sınırda yer aldığı hemoklin tabakasında hidrojen sülfür konsantrasyonu mililitre başına on bir milimol seviyesine ulaşmış durumda. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yaşanan bir olay bu derinliklerin ne kadar tehlikeli olabileceğini acı bir şekilde gösterdi. yirmi altı Haziran ve on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi yedi tarihlerinde Kırım açıklarında meydana gelen altı nokta sekiz ve altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremler, Karadeniz tarihindeki en garip doğa olaylarından birini tetikledi.
Sovyet jeolog Petr Nikolayevich Kuprin'in raporlarına göre depremden sonra deniz yüzeyinde devasa alevler gözlemlendi. Sivastopol, Yevpatorya hattından Yalta-Aluşta bölgesine kadar uzanan geniş bir alanda deniz adeta alev aldı. Bu alevler zaman zaman yirmi metre yüksekliğe ulaştı ve günlerce söndürülemedi. Sovyet okyanus araştırmacısı Leonid Zenkevich olayın nedenini analiz etti. Tektonik fay hatları boyunca yüzeye çıkan metan gazı büyük olasılıkla fosfin gazıyla tutuşmuştu ve bu durum denizin alev almasına neden olmuştu. Daha da şaşırtıcı olan alevlerin rastgele değil belirli hatlar boyunca ortaya çıkmış olmasıydı. Bu durum deniz tabanındaki gaz rezervlerinin sistematik bir dağılıma sahip olduğunu gösteriyordu. Bu olaydan sonra Karadeniz'in enerji potansiyeli keşfedilmeye başlandı. Boris Fedorov'un hesaplamalarına göre Karadeniz'in derinliklerinde yaklaşık kırk elli milyar metreküp metan gazı bulunuyor. Bu miktar Rusya'nın yıllık doğal gaz üretiminin yaklaşık dört katına denk geliyor. Ama bu zehirli derinlikler geçmişin sırlarını da her geçen gün daha derine gömüyor. Belki de kayıp uygarlığın kalıntıları, o büyük tufanın gerçek kanıtları her geçen gün daha ulaşılmaz hale geliyor. Çünkü Karadeniz'in toksik derinlikleri sırlarını korumakta kararlı görünüyor. Ancak teknoloji durmuyor. Uzaktan kumandalı araçlar A R O V artık iki bin metre derinliğe inebiliyor. Otonom sualtı araçları A U V sayesinde insansız keşifler mümkün hale geliyor. Yan taramalı sonar sistemleri deniz tabanının detaylı haritalarını çıkarabiliyor. National Geographic'in Karadeniz Deniz Arkeolojisi Projesi kapsamında bulunan antik gemiler, Karadeniz'in koruyucu gücünü ortaya koydu. iki bin beş yüz yıllık Yunan ticaret gemilerinden Osmanlı dönemine ait teknelere kadar yaklaşık yüz gemi kusursuz durumda keşfedildi. Ahşap yapılar, halatlar ve hatta seramik kaplar bile hiç bozulmadan günümüze ulaşmıştı. Bu keşifler umut veriyor. Gemiler bu kadar iyi korunabildiyse, Neolitik döneme ait yerleşimlerin de benzer şekilde korunmuş olma ihtimali var. Belki de iki binli yıllarda Robert Ballard'ın başlattığı sualtı arkeoloji projelerinin devamı bu büyük gizemleri çözebilir. Bilim durmuyor. Her gün yeni teknolojiler bu karanlık sulara iniyor. Yeni örnekler çıkarılıyor, yeni kanıtlar bulunuyor. Belki bir gün o büyük tufanın gerçek hikayesini öğreneceğiz. Belki de insanlığın evrensel hafızasındaki tufan anlatılarının asıl kaynağını bulacağız. O güne kadar Karadeniz sırlarını korumaya devam edecek. Yüzeyinde masmavi sular, altında ölümcül gazlar, dibinde kayıp uygarlıkların izleriyle. İnsanlığın en büyük gizemlerinden birine ev sahipliği yapan bu kadim havza, geçmişin sesini duymayı bilenleri sessizce bekliyor. Çünkü bu sular sadece su değil. Bu sular bizzat zamanın kendisi.